Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Rusya Ligi'nde, lige iki mağlubiyet ile başlayan Akhmat ile C S K A karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Akhmat, deplasman ekibi C S K'yı ağırlıyor. Ki ekipte ilk maçlarda savunmada zayıf göründüler fakat ofansif anlamda etkili oynuyorlar. Genel itibariyle takım savunması olarak zayıf olduklarını söyleyebilirim, her iki ekibin de fakat yine de tempolu maçlar oynamaktan çekinmiyorlar. Bu maçta da ben genel itibariyle yüksek tempo bekliyorum. Ki ekibinde savunması yine oldukça zorlanacaktır. Ki ekibinde golcülerinin konuşacağı bol gollü bir maç bekliyorum. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.